Merhabalar arkadaşlar. Ee, Oyun Tacı'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft'ta banyo yapmayı öğreteceğim. Ee, ben size demiştim. Ee, sizlerle devre kurmaya kurma videoları çekeceğim demiştim. Ve onu yapacağım şimdi. Şimdi arkadaşlar ben oda kurdum, devre odası diye. Devre oda, sistem odası diye yanlış söyledim. Oraya girelim ve size banyo yapmayı öğreteyim. Bir de arkadaşlar bir kere daha iki tane göstereceğim. Ee, time set çekelim. Evet arkadaşlar, time setimizi çektik. Ee, şimdi bize gereken malzemeler: bir tane kızıltaş bloğu, ee, bir tane yapışkan piston, ondan sonra arkadaşlar kızıltaş, ee, bir tane daha bir şey vardı, kapı. Banyo için kapı gerekir biliyorsunuz, bunu herkes bilir. Bir de arkadaşlar herhangi bir e, taş olur, fark etmez. Ben odun seçtim. Bir de arkadaşlar onlar dedi, aha, kızıltaş lambası gerekiyor. Bunlar eğer ben yanlış söylemişsem siz onları, ben zaten farkına varırım yanlış söylemiş, söylemişsem. Arkadaşlar burayı bekleyin. Aa, bu kadar da fazla değildi. Arkadaşlar oyun biraz kasıyor, kusura bakmayın. F P S düştü bayağı. F P S. Bekleyin bir. Video ayarlarına parlaklık azmış lan. Sınırsız falan. Blok farklılık. Tamam arkadaşlar. İnşallah kasmaz. Ama kasıyor. Neyse geçer belki. Şöyle arkadaşlar.
Ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ee, uzunluğuna kazıyoruz. Buraya doğru dokuz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. bir. Zaten burayı saymama gerek yok. Böyle gideceğim. Şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu durdurayım. Kasmaya geçireyim bir. Geleceğim. Evet arkadaşlar. Ee, kasma az buçuk geçti. Allah. Ha tamam, kalsın burada. Zaten yeri de kalacaktı. Fark etmez. Allah Allah. Niye kasıyor ya? Videodayız ya, belki ondan da kasabilir. Allah Allah, yeter ya. Bu ne Allah Allah. Kapalı. Bulusu da kapatacağım anasını satayım. Bu ne? Kasıp duruyor zaten. Allah Allah. Kasma abi. Yok, kasıyor abi. Böyle olmaz. Böyle olmayacak zaten. Buna bir bir şey olması lazım ya. F P S düştü galiba. Arkadaşlar şuraları da kazın. Çünkü buraya süsleme yapacağız yeri. Ee, şimdi göstereceğim. Belki buraları hızlandırabilirim. Veya bu video hızı da koyabilirim. Çünkü arkadaşlar ben bu burayı bir kazıp geleyim arkadaşlar. Böyle olmayacak çünkü. Arkadaşlar e, kazıp geldim. Arkadaşlar ben bu kızıltaş bloğunu neden aldım? E, kızıltaş bloğunu buraya koyacaktım. Üstüne de lambadan koyacaktım. Yanacaktı. Arkadaşlar ben bunu böyle her yere yapacağım. Bir video durdurup geleyim. Çünkü bunun aynısını her yere yapacağım.
Arkadaşlar e, geri döndüm. Arkadaşlar ben burayı böyle yaptım. Kendi çapımda süsledim buraları. Ama siz de kendi çapınızda süsleyebilirsiniz. Arkadaşlar bir de böyle bunu yapmak şart. Böyle böyle duvar gibi e, dümdüz sur çekiyorsunuz. E, ondan sonra arkadaşlar böyle uçalım. Arkadaşlar böyle de çekiyorsunuz. Şöyle. Şöyle çekelim. İyice. Time set çekelim bir. Arkadaşlar bir de şunu barışçıl yapalım. Çünkü bütün yaratıklar gelecek buraya. Yani ee, balçıklar gelecek. Arkadaşlar burayı da böyle daire belirliyorsunuz. Şöyle iki tane. Allah. Burayı da böyle şöyle yapıyoruz. Arkadaşlar ondan sonra burası böyle merdiven gibi yapıyoruz şöyle. Merdiven yapıyoruz yani. Buradan devreye geçireceğiz. Gördüğünüz gibi yaptım. Şimdi ise arkadaşlar e, buraya yapışkan pistonumuzu koyuyoruz. İsterseniz buraya, isterseniz buraya ama yan bak bakacak şekilde koyuyorsunuz. Buranın üstüne bir tane blok koyduk. Buraya koyduk. Buraya koyduk. Böyle. Böyle yaptık mı arkadaşlar? Burayı böyle yaptıktan sonra şurayı, şurayı kırıyorsunuz. Ondan sonra bunu bu şekilde böyle şöyle yaptık. Ama biz bunu şuraya yapacağız. Şu, şu yere. Ha bir de arkadaşlar bak dediğimiz gibi bir şey daha vardı. Bir de ee, şey alıyoruz. Şöyle anahtara benziyor. Şimdi adını unuttum. Ha bir de su alıyoruz arkadaşlar.
Buraya şu yanları kapatalım. Şöyle olmuş sevmiyorum. Arkadaşlar ondan sonra buraya şu anahtarı, anahtar gibi olan şeyi buraya aman yukarı koyuyoruz. Şu şekil çalıştı değil mi? Ama inşallah. Aa, hadi be. Hadi canım. O zaman arkadaşlar buraya da bunu koyuyoruz ve gördüğünüz gibi böyle oluyor. Buraya da suyu doldurduğumuzda artık banyomuz hazır ve iyi bir şekilde çalışıyor. Bir test yapalım istiyorsanız arkadaşlar. Üstümüzdekilerini atarım. Hani üstümüzdekileri atalım. Ee, bir test yapalım. Şunları şöyle şunu çalıştıralım. Allah Allah. Ha. Arkadaşlar kusura bakmayın. Şundan koyacaktım. Onu koymayacaktık. İki tık yapıyoruz. Ondan sonra gördüğünüz gibi. Allah Allah, neden olmadı bu ya? Açılmasına çalışıyor. Çalışmasına. Allah Allah. Şunu yapalım bir. De şöyle yapalım bir. Eğer bu da olmazsa o zaman ben bunu nasıl nasıl yapacağımı biliyorum. Arkadaşlar o zaman şöyle bir şey deneyeceğiz. Şunları koyalım. Şöyle bir şey deneyelim arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar bu yüzde yüz çalışır. Veya yüzde doksan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kapandı. Açalım bir. Gördüğünüz gibi açıldı. Şöyle banyomuzu yapıyoruz. Arkadaşlar bunu iki tane göstereceğim. Bir de tuvalet yapmayı göstereceğim. Ama bu devreli değil. Şöyle. Buraya kapatıyorsunuz. Gördüğünüz gibi su kesiliyor. A- açıyorsunuz ve jacuzziye benzer veya banyo yaparsınız. Ve gördüğünüz gibi su geldi.
Gördüğünüz gibi su kapandı. Tuvalet yapımına geçelim. Ee, bize bir tane bize bir tane <coughs> bize bir tane kazan, bir tane kazan, bir kazan, bir de su lazım. Suyu nereden bulabiliriz? Heh. Arkadaşlar bu banyo ile bu tuvalet ev yapanlar için, mesela biri ev yaptım, içine banyo yapar, tuvalet yapar. Çok güzel bir şey. Şimdi arkadaşlar tuvalet, tuvalet o kadar da küçük olmayacak. Bir de kapı alalım. Tuvalet o kadar küçük yapmayın. Ha, delik de olmasın. Çünkü delik de o ayıp gibi bir şey olur yani. Öyle tuvalet mi olur derler. Yani ben kapalı seçtim. Şöyle. İki tane tuvalet tarzı var arkadaşlar. Onu da dışarıda göstereceğim. Yani burayı yaptım. Öyle falan hiç uğraşmanıza gerek yok. Arkadaşlar burayı şöyle şöyle de yapabilirsiniz. Eğer tuvalet yapıyorsanız şöyle şurayı şöyle kazabilirsiniz mesela kanalizasyona benzermiş gibi. Şöyle. Ben olsam böyle yapardım. Bir de şuraya kapıyı kapı alırsak iyi olur. Yani birinin düşmesini istemeyiz herhalde oraya. Şöyle. Çok güzel olacaktır diye düşünüyorum ben açıkçası. Arkadaşlar burayı böyle yaptık, yaptıktan sonra mesela şuraya şöyle. Buraya ee, şöyle iki tane kazan koyuyorsunuz. Veya bir tane de olabilir bu. Yani fark etmez, size kalmış. Ee, buraya böyle ihtiyacınızı gideriyorsunuz şöyle. Şöyle gideriyorsunuz. Ondan sonra e, şuraya da kapı koyalım. Şöyle açıyorsunuz. İhtiyacınızı gideriyorsunuz. Ondan sonra kapatıyorsunuz. Veya bir de şöyle var arkadaşlar. E, bu sefer dışarıda yapacağım. Öyle çok bir şeye gerek yok. Şuraya koyalım bir tane. İçine de su. Şöyle bir tane. Ee, şöyle. Bir de şuraya bir şey koyalım yani, bir tane blok. Mesela şu. Mesela şöyle.
Şöyle şöyle açıyorsunuz. İhtiyacınızı gideriyorsunuz. Ondan sonra bu oturmalı Amerikan tuvaletleri böyle kapatıyorsunuz. Böyle açıyorsunuz. Böyle bir şey de olabilir. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Böyle. Şöyle açıyorsunuz. İhtiyacınızı gideriyorsunuz. Kapatıyorsunuz. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi yayınlar. Ee, abone olmayı unutmayın. Bir de e, like atın. Ne kadar like gelirse o kadar e, fazla devre videoları gelecek. Ee, görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.